Herkese yeni bir videodan selamlar. Bu videoda arkadaşlar C S G O'da nasıl hızlı bir şekilde rank atlayabiliriz, bunun için neler yapabiliriz, bunu sizlere anlatacağım. Yapmanız gereken sadece iki üç tane önemli detay var. Bunları bu videoda kısaca anlatmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan bir like ve yorum bırakırsınız. Çok sevinirim. Ayrıca Discord linkimiz açıklama kısmında var. Video yayınlandığında Discord'umuzda bu videomuza özel bir C S G O skin çekilişimiz olacak. Onda da herkese bol şans diliyorum. Hızlıca videomuza başlayalım. Öncelikle C S G O'da rank sistemi nasıl işliyor, bunu kısaca bir açıklayalım. Bilmeyenler için C S G O rank sistemi on sekiz adet rütbeden oluşuyor ve daha iyi oynadıkça, oyun kazandıkça rank yükseliyorsunuz. Silver birden başlayarak Global Elite'e kadar çıkabileceğiniz son rank Global Elite, düşebileceğiniz en alt rank ise Silver bir. Ayrıca C S G O'da bir ranka sahip olmak için öncelikle Prime bir hesabınız olmalı ve on rekabetçi maçını başarıyla tamamlamalısınız. Ardından sizlere seviyenize göre bir rank tanımlanacak. Ve siz genel bir tabirle söylemek gerekirse ne kadar iyi oynarsanız o kadar hızlı rank atlayabileceksiniz. C S G O rank sistemi Glico iki rank sisteminin değiştirilmiş bir halidir ve elo eklentisiyle oluşturulmuştur. Öncelikle bu sistemde rank belirlenirken kendi skorunuz ve takıma olan katkınız göz önünde bulunduruluyor. Fakat bu sistemde en önemli olan şey rankınız belirlenirken takım arkadaşlarınızın performansı da göz önünde bulunduruluyor. Yani oyunu sadece bir veya iki kişi taşıyorsa o oyunda arkadaşlar kazansanız da rankınızı büyük oranda etkilemeyecek. O yüzden takımda skor dağılımının eşit olması gerekiyor. Yani bir oyuncunun çok kötü, bir oyuncunun çok iyi olması, o en iyi oyuncu siz olsanız da arkadaşlar diğer oyunlara göre daha az oranda rankınız etkilenecek. Ayrıca bu sistemin şöyle bir açığı var. Bu sistemde eğer belli bir süre içinde az sayıda maç oynarsanız sistem size bir rank belirlemekte zorlanacaktır. Yani demek istediğim şu. Sizin haftada beş oyun oynamanızla haftada on beş oyun oynamanız farklı. Haftada beş oyun oynadığınızda hiçbir oyunda performans sergileyemezseniz yine rankınız düşük kalacaktır. Fakat haftada beş oyun oynadınız, bunun ikisinde mükemmel performans sergilediniz. Kalanlarda da çok sıçıp batırmadığınız sürece sizlere arkadaşlar çok iyi oynuyormuş gibi bir muamele görülüp hızlı bir şekilde rank atlatacaktır. Fakat haftada on beş yirmi oyun attığınızı varsayarsak bunların üç veya beş tanesinde iyi oynadığınız ellere denk gelebilir. Onun dışında ortalama oynadığınız eller olabilir. Bu zamanda kalan on beş oyunun ortalaması baz alınacak. Yani sizin e, Nova statüsünde oynadığınızı, dö-, bu on beş oyunda Nova statüsünde oynadığınızı, kalan beş oyunda global statüsünde oynadığınızı düşünelim. Siz arkadaşlar Nova ve Keleş statüsünde değerlendirecek bu C S G O rank sistemi ve genel olarak rankınız yerini sayacak veya çok küçük artışlar gösterecek. Yani dediğim gibi belli bir süre içerisinde ne kadar az oyun oynarsanız ve bu oyunlar içerisinde birkaç maçta üstün performans gösterirseniz rank atlama imkanınız o kadar fazla olacaktır. Evet, saçma geliyor fakat az C S G O oynayarak rankınızı daha fazla arttırabilirsiniz. Peki ben C S G O'yu çok oynamak istiyorum ama rank da atlamak istiyorum. Bu zaman ne yapacağız? Öncelikle arkadaşlar C S G O uzun maçtan artık vazgeçin. Herkese söylüyorum, kısa maç her daim iyidir. Hem kırk beş dakikanızı almayan bir oyun. Sadece yirmi yirmi beş dakikada sonlanıyor. Ve arkadaşlar bilinenin aksine kısa maçla uzun maç arasında elo ve rank etkileme açısından, X P açısından hiçbir fark yoktur. Yani siz uzun maçta sergilediğiniz performansın aynısını kısa maçta sergilediğinizde hiçbir farklılık olmayacak. Ne aldığınız X P ile, ne drop düşme oranında, ne de rank atlama ihtimalinizde. Elo'ya olan etkisi arkadaşlar iki oyunun da aynı. O yüzden ne kadar fazla oyun oynamak istiyorsanız bu oyun hakkınızı lütfen kısa maçtan yana kullanın. Hem zamanınızı fazla öldürmeyin hem de daha fazla oyun oynama imkanınız olacak ve daha fazla rank atlama imkanınız olacak. Kısaca bu videoda sizlere C S G O'da hızlı bir şekilde rank atlamayı anlatmaya çalıştım. Az oynayan arkadaşlarımız için de birkaç triğimizi gösterdik. Çok oynayan arkadaşlar için de birkaç triğimizi göstermeye çalıştım. Videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa aşağıdan bir like, yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.